Hiçbir şey almadan geri geldiniz ha?
Başladı.
Hı. Yo, bir tane şey, özel şey bulduk.
Hayır.
Sıvı.
Sıvı.
Ne diyeceğim adına?
Küçücük almışlar hepsini. Almamışlar hiçbir şey. Niye inandırıcı gelmesin ya?
İstersen getireyim. İçmedim ben daha onu.
Ya niye? Hiç, hiçbir şokta yok muydu?
Evet.
Bir tane şokta vardı.
Neredeyse İzmir'in bütün şoklarını gezdik.
Migros'takiler pahalı ve kalitesiz.
Yok, yetmiş beş lira ya.
yüz yirmi lira lan.
Neredeyse İzmir'in tüm şoklarını biz gezdik.
Ve hangisine gittiniz?
Valla gittiğimiz bütün şoklara gidelim dedik de gidemedik. Çünkü dedem unuttuk yani, dayım dedi.
Aynen.
Hmm.
Şentürk Dede'ye bakalım dedik.
O da yüz yirmi arkadaşlar, çok pahalı.
Bir de kapalıydı. Bugün neredeyse herkes kapalı. Elektrik sıkıntısından dolayı herkes kapatmış.
Ben de yok.
Aynen.
Hı.
Yarın açılır elektrikler, eminim.
Dedem de çağırdı.
Hmm.
Anne, biliyor musun? Dedem bizi arabadan kovdu.
O sen de bok yemezsin.
Dedem bizi arabadan kovdu.
Hı hı.
Kovdu mu?
Evet.
Oldu evet.
Nasıl?
Bildiğin. Hadi gidin dedi.
Ne yaptı? O ne demek ya?
Dedem bizi sevmiyor.
Evet. Dedem bizi sevmiyor.
Ya çirkef domuz binicisi basacağımı nereden biliyorsun yani?
Ne diyor lan? Onu adını ağzına bile almayacaksın bir daha.
Efsane bir roket. Efsane bir roket.
Day day.
Artık basabilirim.
Yürüyün gidin lan.
Şuradan basıp basıp
Geçsen lan. Giremezsiniz lan önüme.
Ya diyecektim ki adam nasıl bastı ben de birinci olmasını.
Önüme gelen yuh derim. Önüme gelene yuh derim.
Tekel oyunu yapalım sevmeye bak ya. Yenilmek istemiyorum ama. O zaman şok oldu.
Emre. Dur tamam.
Hmm, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bitti, kazandım. Kazandım. Adam maçı sevmişsin zaten. Al sana elmas. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al.
Abi tek elimle kazandım. Abi tek elimle kazandım.
Aferin lan sana hayatım benim.
Hiç zıplamaya bile basmadım.
Anladım.
Seksiyim ben, seksi.
Nasıl sen ne?
Seksi.
Hmm.
Zigziyle yürü.
Adamın
Aa gitmiyor. Aa. Aa, ne oldu kız buna? Ya arkadaşlar sonunda. Ya şimdi siz bittiniz lan. Yo bak öne geçiyorum abi. Gelir git lan gide. Aa arkaya ettim onu. İnşallah yenirim abi. Ben hiç yenilmem oğlum bunda. Finaldeyim lan, final final. Finalde bir insan yenilir mi oğlum?
Yenilir mi oğlum?
Ben yenilmiyorum ama.
He oğlum. He lan oğlum.
Her oğlum yenilir mi aşkım?
Yenilmem oğlum. Yürü lan be bombacı. Bomba gibisin sen bombacı. Bombacı olmasaydı şu an nanayı yemiş. Patlayıcı. Bunda ben de var büyücü. Büyücü şu olmazsa bitti kazandı. Kazandık, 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 kazandık.
Biz de kazandık. Ben de kazandım. Hatta final.
Kazandık. Ama ben Clash Royale oynuyorum. Ben oyunu sevmiyorum. Ben kullanmıyorum.
Ben bütün hepsini bitirdim bu arada.
Çok güzel lan bu. Ya ebesinin ya. Bir kere vurdu, bir kere vurdu. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Bekle başlama başlama. Bek yapamaz. Ondan sonra bana şuradan atak yapmadılar. Ben de buradan atak gidelim biz.
Neymiş?
Şu bombacı.
Böğürtlenli ve çilekli.
Hayır, bütün meyvelerden. Yürü lan be bomba. Bir kere vur, bir kere vur, bir kere vur.
Anne karışık. Anne bak.
Çok seviyorum.
Karışık. Minyon da işte.
Ama bana bir şey olamaz ki. Bak bir şey olmaz ki.
Baba bak.
Bana bir şey olmaz ki.
Bir şey almadan gitmedik. Gelmedik.
Seni çok seviyorum.
Ah.
Tam kafana gitti ya böyle.
Hadi ikimiz gidelim neyse.
Niye?
Çok saçma.
Başka nerede oturacağım baba?
Ben de konuşma demek istiyorum. Geriliyorum. Ne yapıyorsan yap.
Otur da yere.
Aşkım açlıktan öldük ha.
Vallahi öldük billahi öldük.
Sen yemekleri çok geç yaptın demek ki.
Ben daha sabah ne yediğimi hatırlamıyorum.
Benim midem kazınıyor şu an.
Sabah yemeği mi? Çıkın girin diyor. Girin. İki dakikada kazandım ben bunu. Seksiyim ben.
Ne alakası var?
Tek elimle, tek elimle zıplamadan, zıplamadan geçtim. Tralala, tralala, orkalero, orkalala, kokolita, potama, okofanta, elefanta, bombardino, krokodilo, shibonilo, gulubilo.
Videoya bak.
Bunu biliriz yine. Dur yavaş gitmem gerekiyor. Hayır çekil git. Yürü. Ağzına. Ya ben çok seksiyim ha.
Melike Clay'de verdik şimdi sessiz yoksa oynasan oldu
Finaldeyim.
Ya Allah ya Bismillah.
Ya Allah ya Bismillah. Dur be.
Kaybettik. Kaybettik.
Lan benim indirici.
İyi kaybettik. Az daha konuşursan kaybedeceğiz.
Ha ben kazandım ha Allah.
Sen benim oynadığım oyunu oynasan var ya.
Ha senin oynadığın oyunu oynasam.
Bir ayda bırakırsın.
Bu mu senin oynadığın oyun? Hangisi?
Clash Royale.
Clash Royale.
Royale.
Lower.
Clash Royale.
Yazsana bana, indireceğim. Onu da çekeceğim.
Şu an oynuyor.
Tamam bekle.
Son golü benim kazanma ihtimalim Zaten kaybetmek de var ama şu an çok zor bir
Kazanırsın.
Ama bence kazanamayacağız.
Belki kazanacaksın.
Bot gibi şu an kaybettik değil.
Vallahi de. Oha, kadın osuruyor.
Bir tane osuracağım şimdi kafanı almam. Böyle böyle.
Ben şimdi osuracağım işte. Minyon da osuracak. Minyon osurmadı. Seni daha yeni temizledim lan. Altı mıydı benim yaşım? Altı. Gül. Hak et. Git. Hadi. Evet. Oh. Oh my God. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Teaching.
Tünele girdim. Abi. Abi. Akşam minyona araba ver. Ama minyon üzülüyor. Minyon bayağı bir üzülüyor abi.